Merhaba arkadaşlar, Aile Hukuku Ders Videoları serisine boşanmanın hukuki sonuçları konusuyla devam ediyoruz. Boşanma kararının hukuki sonuç doğurabilmesi için kesinleşmesi gerekiyor. Peki ne zaman boşanma kararı kesinleşir? Mahkeme kararını verir. Bu karar taraflardan birinin talebi üzerine taraflara tebliğ edilir. Tebliğden itibaren iki hafta içinde karar istinaf edilmezse kesinleşir. Karar istinaf edilirse ya da sonrasında temyiz edilirse onanma üzerine kesinleşir. Kesinleşen mahkeme kararı hukuki sonuç doğurur. Karar kesinleşmediği sürece eşler kanunen evli sayılırlar. Karar kesinleşmeden ilgili nüfus müdürlüğüne gönderilmez. Gönderilse bile sehven gönderildiği hallerde de nüfus müdürlüğü kesinleşmemiş boşanma kararını dikkate alamaz, herhangi bir işlem yapamaz. Doktrinde boşanmanın hukuki sonuçları belli ayrımlara tabi tutulmaktadır. Mesela asli sonuçlar, arizi sonuçlar şeklinde bir ayrım var. Kanundan doğan sonuçlar, talep üzerine verilecek karara bağlı sonuçlar şeklinde bir ayrım var. Bir de mali sonuçlar, şahsi sonuçlar şeklinde de ayrıma tabi tutulabilmekte. Biz boşanmanın hukuki sonuçlarını eşler yönünden hukuki sonuçları, çocuklar yönünden hukuki sonuçları şeklinde ikiye ayırıp inceliyoruz. Bu videomuzda eşler yönünden hukuki sonuçlarını anlatacağız. Eşler yönünden boşanmanın ilk hukuki sonucu kişisel durumlarına etkisi. Kişisel durumlara etkisi ikiye ayrılıyor. Boşanma kararının kesinleşmesine rağmen kişisel durumda değişmeyen haller var. Kadın yönünden değişen bazı haller var. Değişmeyen durumlar şunlar. Evlenmeyle kazanılan erginlik, evlenmeyle kazanılan vatandaşlık ve kayın hısımlığında bir değişiklik olmuyor. Erginlik yaşla kazanılabilir, evlenmeyle kazanılabilir, yargısal erginlik şeklinde kazanılması mümkün. Türk Medeni Kanunu'nun on birinci maddesinin birinci fıkrasına göre erginlik on sekiz yaşın doldurulmasıyla başlar. Bu yaşla kazanılan erginlik halidir. on sekiz yaşını dolduran bir kimse otomatik olarak kendiliğinden ergin olur. on yedi yaşını dolduran kişi eğer yasal temsilcisinden gerekli izni alırsa evlenebiliyordu. on yedi yaşını dolduran kişi fiil ehliyeti bakımından sınırlı ehliyetsiz. Çünkü ergin değil. Çünkü on sekiz yaşını doldurmamış, ergin olmadığı için de sınırlı ehliyetsiz durumunda. Evlenme ile birlikte erginliği kazanıyor. Henüz on sekiz yaşını doldurmamış olmasına rağmen ergin oluyor. Zira Türk Medeni Kanunu'nun on birinci maddesinin ikinci fıkrasına göre evlenme kişiyi ergin kılıyor. on yedi yaşını dolduran, yasal temsilcisinin izniyle evlenen kişi ergin olduğu için eğer diğer unsurlarda varsa Bu durumda tam ehliyetli oluyor. Bir kimsenin fiil ehliyetinin tam olması için ne olması gerekiyordu? Ayırt etme gücüne sahip, ergin ve kısıtlı olmaması gerekiyordu. on yedi yaşını dolduran yasal temsilcisinin izniyle evlenen kişi de ergin olduğu için ayırt etme gücüne sahip olması ve kısıtlı olmaması durumunda tam ehliyetli oluyor. Evlenme ile kazandığı erginlik kişinin boşanmasından sonra etkilenmiyor bu durumdan. Kişi on sekiz yaşını doldurmadan boşansa bile ergin olmaya devam ediyor. Değişmeyen durumlardan biri de kayın hısımlığı durumu. Doğuş şekillerine göre hısımlık, kan hısımlığı, kayın hısımlığı, yapay hısımlık olarak üçe ayrılıyor. Kayın hısımlığı diğer bir adıyla sıhri hısımlık evlenme ile doğan bir hısımlık. Eşlerden biriyle diğer eşin kan hısımları arasında aynı tür ve dereceden meydana gelen hısımlığa kayın hısımlığı diyorduk. Eşler arasında hısımlık yok, buna dikkat edelim. Boşanan eşler birbirinin üst soyu ve alt soyuyla evlenemiyorlar. Çünkü boşanmayla birlikte evlilikle doğan e, hısımlık ortadan kalkmıyor. Boşandıktan sonra yeni kayın hısımlığı meydana gelmiyor. Çünkü artık ortada bir evlilik olmadığı için boşanmadan sonra kayın hısımlığını meydana getirecek bir evlilik olmadığından yeni kayın hısımlıkları meydana gelmiyor. Değişmeyen durumlardan biri boşanmanın kesinleşmesinden sonra eşlerin değişmeyen kişisel durumlarından sonuncusu evlenme ile kazanılan vatandaşlık. Boşanma halinde kadın ve erkeğin evlenme ile kazanmış olduğu vatandaşlık durumu korunuyor. Eşlerin kişisel durumlarını değişen ve değişmeyen durumlar olarak ikiye ayırdık. Değişmeyen durumları ifade ettik. Kadın yönünden değişen durumlar var. Şimdi ona bakalım. Kural olarak evlenen kadın kocasının soyadını alıyor. Kadın evlenmekle kocasının soyadını alıyor ancak evlendirme memuruna veya daha sonra nüfus idaresine yapacağı yazılı başvuruyla kocasının soyadı önünde önceki soyadını da kullanabiliyor. Peki boşanan kadının soyadında değişiklik ne şekilde oluyor? Boşanan kadının koca hanesindeki kaydı kapatılıyor, önceki soyadı veriliyor. Bu evlenmeden önce kayıtlı bulunduğu hanedeki nüfus kaydı canlandırılıyor. Yani kural olarak boşanma halinde kadın evlenmeden önceki soyadını yeniden alıyor. Bu onun bekarlık soyadı da olabilir, dulluk soyadı da olabilir. Ancak evlenmeden önce dul olan kadın hakimin kararıyla bekarlık soyadını taşıyabilir. Yani hakime ben bekarlık soyadımı taşımak istiyorum. Evlenmeden önceki soyadımı değil, dulluk soyadımı değil, bekarlık soyadımı taşımak istiyorum şeklinde başvuru yapar. Hakim de bunu uygun görürse e, bekarlık soyadını taşımasına izin verebilir. Kadının boşandığı eşinin soyadını kullanmakta şahsi menfaati varsa ve bu durum eşine de zarar vermiyorsa bu ispatlandığı takdirde talep üzerine boşandığı eşinin soyadını taşımasına izin verilebilir. Ancak koca koşullar değiştiğinde bu iznin kaldırılmasını isteyebilir. Yani başlangıçta kadının boşandığı kocasının soyadını taşımasında koca için herhangi bir sakınca olmayabilir ama aradan üç yıl geçer, bir sakınca doğar. Bu durumda koca koşulların değişmesi halinde iznin kaldırılması için mahkemeye başvurabiliyor. Boşanmanın hukuki sonuçlarını eşler yönünden ve çocuklar yönünden şeklinde ayırdık. Eşler yönünden hukuki sonuçlarında eşlerin kişisel durumlarına ilişkin sonuçlarını inceledik. Şimdi kadın için bekleme süresine bakalım. Kadın evliliğin sona ermesinden başlayarak üç yüz gün geçmedikçe evlenemiyor. Eşlerden sadece kadın hakkında öngörülen bu süreye yasal bekleme süresi diyoruz. Belirlenen bu sürenin kadın yönünden konulmasının sebebi nesebin karışmasını önlemek. Bekleme süresine uymadan evlilik yapılırsa, bekleme süresi içerisinde dünyaya gelen çocuğun babası karine olarak ikinci evlilikteki eş kabul ediliyor. İşte bu tarz sıkıntılar doğmasın diye de kural olarak üç yüz gün yeniden evlenmeden beklemesi isteniyor. Evlenme engellerini anlatırken kesin ve kesin olmayan olarak ikiye ayırmıştık evlenme engellerini. Evliliğin geçerliliğini doğrudan etkileyen, var olması halinde evliliğin hükümsüz olmasına neden olan engeller kesin evlenme engelleriydi. Bunlar hısımlık, mevcut evlilik ve akıl hastalığıydı. Kesin olmayan evlenme engelleri ise evlenmenin geçerliliğini etkilemiyordu. İşte kadın için bekleme süresi kesin olmayan evlenme engellerinden. Kadın bu sürede olmadan yeniden evlenirse yapılan evlilik geçerli. Bekleme süresine uymadığı için bu süre içerisinde dünyaya gelen çocuğun babası karine olarak ikinci evlilikteki eş kabul ediliyor. Bu, buna karşı davalar açılabiliyor. Soybağı ve tanımayla ilgili e, videolarda bu konulara değindik. Kadın üç yüz gün beklemek istemiyor. Bu durumda ne yapacak? Hakime başvuracak, sürenin kaldırılmasını isteyecek. Bekleme süresini sona erdiren bazı haller var. Eğer bu üç yüz günlük süre içerisinde kadın doğum yaparsa, mesela boşandı, boşanma kararı kesinleşti, yüzüncü günde doğum yaptı. Artık yüz birinci günde evlenebilir. Kadın önceki evliliğinden hamile olmadığını ispatlarsa sürenin dolmasını beklemesine gerek yok. Eğer evliliği sona eren eşler yeniden birbirleriyle evlenmek istiyorlarsa burada nesebin karışması gibi bir durum söz konusu olmayacağı için bekleme süresini sona ermesine, sona ermesi için beklemesine gerek yok. Evliliği yapabilirler birbirleriyle. Boşanan erkekler hemen evlenebiliyorlar. Yani boşandıkları eşle de veya başka biriyle hemen evlenebiliyorlar. Erkekler açısından böyle bir bekleme süresi öngörülmemiş.
Boşanmanın eşler yönünden diğer bir hukuki sonucu da duran zaman aşımının işlemeye başlaması. Türk Borçlar Kanunu'nun yüz elli üçüncü maddesinde zaman aşımını durduran sebepler belirtilmiş. Bunlar arasında evliliğin devam etmesi süresince eşlerin diğerlerinden olan alacakları da var. Bu süre içerisinde zaman aşımı işlemiyor. Boşanma kararının kesinleşmesiyle son bulan evlilik birliği sebebiyle zaman aşımı kendiliğinden kaldığı yerden işlemeye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda boşanmanın hukuki sonucunu doğurabilmesi için kesinleşmesi gerektiğini belirttik. Kesinleşen boşanma kararının bir örneğinin ilgili nüfus idaresine gönderileceğini ve sonrasında sonuçlarını doğuracağını ifade ettik. Boşanmanın hukuki sonuçlarını eşler yönünden ve çocuklar yönünden olmak üzere ikiye ayırdık. Eşler yönünden hukuki sonuçlarına e, kısmen baktık. Eşlerin kişisel durumlarını nasıl etkiliyor? Kadın için bekleme süresine ve duran zaman aşımı işlemeye başlıyor. Bunları ele aldık. Sonraki videomuzda eşler yönünden hukuki sonuçlarını incelemeye devam edeceğiz. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.